Tamam.
Ben yapayım. Şöyle gidelim. Gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Deniz kabuğu topluyoruz bugün.
Merhaba.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Merhaba.
Ne yapıyorsun bir tane?
Deniz kabuğu topluyorum. Ya ama çok güzel kar.
Onları o zaman başka poşete koyalım, karıştırmayalım. Kokluymuş.
Bu ne?
Aa, bakar mısın? Bu sanırım deniz kestanesi.
Ha.
Gördün mü?
Kurumuş babacığım.
Evet, kurumuş, alalım mı?
Sen bilirsin, almak istersen alabilirsin. Güzel tane.
Aa! Çok güzel.
O ne? O yok. Aa, Arya. Çok güzel. Onu al, onu al.
Göster bakayım bana. Oo.
Çok. Anne.
Yani böyle kabuğundan yapabiliriz kolye. Etkinliğimiz o olsun. Olmaz mı?
Anne bak, bu da çok güzel.
Böcek var.
Şimdi topladığımız deniz kabuklarından ne yapacağız Arya?
Aha, iyi.
Ne yapacağız?
Sevdim.
Rüzgar çanı. Rüzgar çanı yapacağız arkadaşlar. Ben önce size deniz kabuklarını nasıl deleceğiz?
Ay, bay bay bay.
İki yöntem var. Onu göstereyim. Önce bu sivri uçlu bir tornavida kullanıyoruz. Bu daha basit ama çok dikkatli olmak gerekiyor. Küçük küçük vuruşlar yapmak gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Hızlı vurmayacağız. Çok küçük küçük vuruşlar yapacağız. Evet. Bu basit yöntemi. Bu çok hızlı bir şekilde oluyor. Bir tane daha böyle delelim. Böyle küçük küçük vuruşlar yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı vurursak deniz kabuğunu kırarız. Evet. Bu şekilde küçük bir delik açıldı. Onu bununla yine hafif hafif büyütebilirsiniz birazcık. Evet. Şimdi ikinci yöntemimiz matkap ile daha kalın şeylerde, kalın deniz kabuklarında onu kullanabiliriz. Arkadaşlar bunda tabii koruyucu gözlük kullanmanın faydası var. Çünkü ince uç kullanıyoruz. Hani kırılıp fırlamasını falan önlemek için, gözümüze kaçmasın diye koruyucu gözlük kullanıyoruz. Artı yine çok bastırmıyoruz.
Uç kırılabilir, ince bir uç olduğu için. Bu ikinci yöntemi. Birincisi daha hızlı. Bu biraz daha zahmetli. Çok bastırmıyoruz arkadaşlar, kırılabilir. Hafif hafif yapıyoruz. Birazcık bastırıyoruz. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Tabi matkap biraz daha düzgün açabiliyor. Ama daha zahmetli, dediğim gibi daha uzun sürüyor. Biraz böyle küçük olabilir. Evet. Ona göre de misina keseriz.
Baba bir de deniz kestanesi olabilir.
Evet, bunları böyle dizelim. Ona göre ipini keseceğim.
Nasıl olmamış bak gördün mü?
Evet arkadaşlar, yapacağımız rüzgar çanını bu şekilde önce dizdim. Hani ona göre yapacağım. Ona göre misina keseceğim.
Bak gördün mü?
Başka iple de yapabilirsiniz. Ben misina ile yapıyorum. Şöyle biraz uzun keseyim ki. Evet. Bundan 5 tane keseyim ben.
Geçirsek sonra böyle bağlasak.
Evet. Evet arkadaşlar, bu
Böyle.
Böyle.
misinaları bu uçlara çentik açtım. Oraya geçiriyorum. Böyle sıkıyorum.
Evet bak.
Üstünden sokuyorum. Sonra nereden başlamasını istiyorsam orada bir düğüm atacağım. Şuradan bir düğüm atalım. Evet arkadaşlar, bu düğümü göremezsiniz belki misin olduğu için. Birazcık silikon sıkıyorum buraya. Kaymasın diye. Boncuk da bağlayabilirsiniz. Öyle de olur. Silikon biraz uzun sürecek. O yüzden böyle küçük pipetler kestik. Pipetten parçalar. Bunu yapacağız. Bu daha hızlı olacak. Çünkü silikonun bir de kurumasını bekliyoruz.
Ay bir tanesi.
Önce kabuğumuzu geçirelim.
Biri buraya fırladı, biri buraya fırladı. Allah'ım.
Sonra pipetimizi.
Nereye fırladı?
Evet arkadaşlar, birincinin sonuna geldik. Şimdi birincinin sonuncusunu yapayım.
Bak.
Ben kendi kendime diyorum.
Şimdi şöyle bir bakayım. Böyle geçiriyorum ve sıkıyorum. Evet. Şimdi bu tarafa başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk çubuğumuz bitti. Şimdi ikinci çubuğumuzu yapacağım. Aynı şekilde. Sonra bunları böyle birleştireceğiz.
O da bende. Şöyle yapıştırsak. Şöyle.
Şimdi bunları birbirine yapıştıracağım. Bu da birinci. Şimdi birinin burasına böyle küçük bir çentik açtım. Oraya biraz silikon sıkıyorum. Bunu diğerinin ortasına bu şekilde yapıştırıyorum.
Ama ben başarılı kocayı istiyordum.
İzlersin babacığım. Evet arkadaşlar. Rüzgar çanımızın son hali. Şimdi burasından da böyle asacağız tabi. <laughs> Böyle ses çıkaracak bak rüzgar esince. Görüyor musun? Böyle rüzgar çok esiyor ya bak Arya. <laughs> Bunu duyduğumuz zaman bil ki rüzgar esiyor.
Baba ben de yapacağım.
Hı, tamam. <laughs> Çok güzel oldu bir tane.
Baba ben oynatıyorum ama.
Hı? Daha salla, daha salla. Rüzgar çok çıkmış gibi. Bak. <laughs> Hadi şimdi vedalaşalım. O elindeyken vedalaş.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.